Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Carver bin dokuz yüz doksan yedide bir, e, makale paylaşıyor. Ve burada şunlar var. Sınırda kişilik bozukluğu, yani borderline olan bir partnere sahip olmanın potansiyel avantajları. Sınırda kişilik kötü olmayabilir. <laughs> O kadar da. E, bu kişilerden muzdarip olan partnerler sıklıkla, ay pardon, e, borderline, borderline olan kişiler partner Ha, yani borderline insanlar sıklıkla azarlanıyor, dışlanıyor ve damgalanıyor arkadaşlar. Sevgilisi tarafından. Çünkü narsist ve antisosyal, e, onları aşağılıyor. E, yani affedersiniz o nokta nokta olarak görüyor. Yüksek zekaya, empatiye ve dayanıklılığa sahip olabilirler. Sınırlı hala sevgiyi, anlayışı ve onlarla birlikte olmak isteyen bir partneri hak eden insanlardır. Olumsuzluklara odaklanılmasına rağmen böyle bir ilişkide olumlu yönler de olabilir. Sıklıkla azarlanır, dışlanır ve damgalanırlar. Ancak gerçek şu ki onlar da herkes kadar sevgi ve şefkati, şefkati hak ediyorlar. Bireyin bağlanma ve duygularını yönetme konusunda zorluk çektiğini gösteren klinik bir tanıdır. Ancak B P D'li biriyle birlikte olmak bazı olumlu sonuçlar doğurabiliyor, doğurabilir. Sınırda kişilik bozukluğu olan bazı kişiler sezgisel, empatik, tutkulu, kendiliğinden ve dayanıklı olabilir. Tetiklenmediklerinde partnerlerine ve ailelerine karşı derin bir sevgi besleyebilir ve bağlılık duyabilir. Yani şunu söyleyeceğiz. Eee Küçük bir güvensizlik, küçük bir sizin aşağılamanız, küçük bir şey onu tetikliyor. En küçük şeyler, çünkü hassaslar. Bu yazıda P P P D'li biriyle ilişki içinde olmanın nasıl bir şey olduğunu yalnızca sıkça bel-, bildirilen olumsuz yönleri değil, aynı zamanda bu kişiler ile birlikte olmanın potansiyel olumlu yönlerini de içeren bir makale inceleyeceğiz. Evet, öncelikle potansiyel avantajlarınız neler? Yüksek zeka. Araştırmalar bu insanların ortalamanın üzerinde zeka. I Q yüz otuzdan fazla ve olağanüstü sanatsal yetenekle bağlantı olduğunu gösteriyor. Carver bin dokuz yüz doksan yedide araştırma yapıyor. Olan, e, bu partneriniz olağanüstü zeki olabileceğinden bilgileri sindirir ve sorunlara ortalama bir kişiden daha hızlı yanıtlar bulur. Onlarla sohbet etmek entelektüel olarak ilgi çekici olabilir ve bakış açınızı geliştirebilir, genişletebilir. Yani daha doğrusu toplumdan daha, e, farklı düşünüyorlar. Bunu zaten konuşurken anlarsınız. Hatta, e, sizin genel anlamda ortalamadan daha farklı ve sizden de genellikle farklı olacağı için anlamlandıramayabilirsiniz. Hatta, e, yanlış bulacaksınızdır onları genelde. Bir dakika. <coughs> Acıyı anlıyorlar. Bu kişiler acıyı, yalnızlığı ve duygusal sıkıntıyı ortalama bir insandan daha iyi bilir. Çünkü bunları yaşıyorlar. Daha fazla yaşıyorlar, e, normal insanlardan. Bir dakika. Yaygın inanışın aksine empatik olabilir. Bazıları aşırı empatiye bile sahip olabilir. Evet arkadaşlar, bunu borderline arkadaşım çok duyuyordu. İşte kendini düşün, niye başkalarını düşünüyorsun diyordu çevresindekiler. Ee, o ise hep işte. Ee, empatik yapıları düzgün bir şekilde yönetilmez ve düzenlenmezse tükenme noktasına kadar sürekli olarak aşırı yüklenebilirler. Birçok birey dile getirilmeyen duyguları hissetme yeteneğine sahiptir. Nasıl hissettiğinizi doğrudan, e, iletmeseniz bile eşiniz zihninizi okuyabiliyormuş gibi görünebilir. Doğrudan iletmeseniz bile okuyor, okuyabiliyormuş gibi. Bir çalışmada sınırda kişilik bozukluğu olan otuz kişiye ve sınırda olmayan, e, yirmi beş kişiye yüzlerin, özellikle gözlerin kısmı, e, kısmi fotoğrafları gösterildi. Sınırda kişilik bozukluğu grubu yüz ifadelerini doğru bir şekilde algılamada sınırda kişilik bozukluğu olmayan gruptan, e, önemli ölçüde daha iyi performans gösterdi ve başkalarının zihinsel durumlarına karşı daha yüksek hassasiyet gösterdi. E, sıkıntınızı gizlemeye ve, veya inkar etmeye çalışsanız bile bu kişiler, e, eşiniz sıkıntılı olduğunuzu, olduğunuzun farkında olabilir. Sorunlarla doğrudan mücadele. Bu kaygılı bağlanma ve belirsizliğe tahammülsüzlükleriyle ilgili olsa da bu kişiler, bireyler sıklıkla ilişkileri üzerinde çalışmaya ve sorunların üstesinden gelmeye çok fazla motive olurlar. Anlaşmazlıklar ortaya çıktığında sadece işleri oluruna bırakmazlar. Aynı zamanda sorunun kaynağını araştırmaya zorlarlar. Çatışmadan kaçınma eğiliminiz varsa bu stresli olabilir. Avantajı ilişki zorluklarıyla doğrudan yüzleşmek, etkili bir şekilde iletişim kurmak ve ilgisizliğe ve çatışmadan kaçınmaya düşmekten kaçınmak zorunda kalmanız. Baba, patatese baktın mı? Olmuş mu? Tekrar bakın. Empatik ve şefkatli ebeveynler olma yeteneğine sahiptirler. Bazı kişiler, e, kuşaktan kuşağa aktarılan travmaları aktarırken, e, Steps ve diğerleri iki bin on ikide söylüyor bu yazıyı. Birçoğu bunun tersini yapmaya söz vermiştir. Eşiniz travmatik bir, e, yetiştirme tarzına sahip olduğundan dolayı çocuklarınızın da benzer bir yörüngeye girmesini önlemek için mücadele edebilir. Kendileri üzerinde çalışmaya ve danışmanlık ve kişisel gelişim yoluyla iyileşmeye hazırlarsa üzüntülerini bir ebeveynlik gücüne dönüştürmede yetenekli olabilirler. Çocuğunuzun ihtiyaçlarını destek-, desteklemek ve onlara yoksun oldukları sevgiyi sağlamak için ellerinden gelenin en iyisini yapacaklardır. Diğer ebeveynlerden daha güvensiz olabilirler ancak çocukların ihtiyaçlarına karşı duyarlı olabilirler.
Ee, düşündüğünüzden daha dirençlidir bu insanlar. Bu kişiler sıklıkla zihinsel olarak kırılgan ve hayatın engelleriyle başa çıkamayacak kişiler olarak görülüyorlar. Ancak şey, bununla birlikte bu kişiler, bazı kişiler olağanüstü derecede güçlü ve dirençlidir. Başkalarının yapamadığı şekillerde hayatın engellerini ve acı verici deneyimleri aşabilirler. Paradoksal olarak nispeten önemsiz günlük olaylara sıklıkla güçlü tepkiler verirken, hayatlarını değiştiren olaylar meydana geldiğinde dikkat çekici bir şekilde sakin olabilirler. Büyük bir aile krizi ortaya çıktığında sevdiklerine destek sağlamak için en iyi konumda olabilirler. Sınırda kişilik bozukluğu olan kişiler en korkunç deneyimlerin bile birinin hayatını tamamen mahvedemeyeceğini göstermiştir. Bir kurtulan olmanın nasıl bir şey olduğunu bilirler ve başkaları için destek kaynağı olabilirler. Spontane ve eğlenceli. Borderline olan birçok birey sosyal etkileşimden ve başkalarını gülmek, gülmekten hoşlanır. Yüksek enerjileri ve kendiliğinden diktikleri onlarla birlikte olmayı keyifli hale getirebilir. Dürtüsel olmaya ve aşırı risk almaya eğilimlidirler. Ancak cesur doğalarını sağlıklı bir şekilde yönlendirebilir ve bunu ilişkilerine dahil edebilirlerse ilginç ve unutulmaz deneyimlere yol açabilir. Derin tutku. Bu kişiler yakın ilişkilere karşı güçlü bir arzuya sahiptir. Bu kısmen terk edilme korkularından, kısmen de insanlara olan sevgilerinden ve yakın bağlar kurma arzularından kaynaklanır. Sonuç olarak bu kişiler tutkulu ilişkilere sahip olma eğilimindedir. Genellikle şefkatlidirler ve ilişkilerini derinleştirmek için önemli çabalar sarf ederler. Size iltifat, şefkat ve ilgi gösterebilirler. Önceki ilişkilerinizde kendinizi yalnız ve ya veya ihmal edilmiş hissettiyseniz bu hoş bir değişiklik olabilir. Bu kişiler e, ile ilişki yaşayan kişiler sıklıkla giderek daha duygusal ifade edici hale geldiklerini fark ederler. Bu kişilerle olan partneriniz, dur, sınırda kişilik bozukluğu olan partneriniz bu becerileri gösterdiği için duygularınızı ifade etmeyi ve zor e, konuları tartışmayı daha kolay bulabilirsiniz. Bu kişilerle başa çıkmak zordur. Size neşe getiren aktiv, ha, sınır borderline ile başa çıkmak zordur. Size neşe getiren aktivitelerde, aktiviteler, aktivitelerde, aktivitelerde bulunmaya devam edin. Başkalarıyla sosyalleşin ve B P D'li partnerinize yolculuğunda yardımcı olmak için yeterince becerikli ve sağlıklı olduğunuzdan emin olun. İhtiyaçları veya talepleri nedeniyle işlevsiz bir ilişkiye karışmak istemezsiniz. Sınırları iddialı bir şekilde belirlediğiniz için suçluluk duymamalısınız. Bunu yapmak bir ceza değil, her iki tarafın için de e, faydalıdır.
Partnerinizin bir gün kökten değişebileceği veya olmasını istediğiniz kişi olabileceği umuduna güvenmeyin. Onlar oldukları kişidir. Kusurları ve erdemleri dahil. Açıkçası kişiliklerinin bazı yönlerini zorlayıcı bulabilirsiniz. Ancak genel olarak bu kişiyle birlikte olma kararınız tutarlı olmalıdır. Birlikte olduğunuz kişinin doğru kişi olduğuna inanmıyorsanız ilişkide olmanızın nedenini yeniden değerlendirmeniz en iyisi olabilir. İlişkiye devam edip onlara kızmak, onları sessizce cezalandırmak veya bir gece değişmeleri için baskı yapmak yerine kendinize karşı dürüst olmalısınız. İkinizin de ilişkinizde sevildiğinizi ve kabul edildiğinizi hissetme hakkınız var ve bu dayatılmaz.